Bugün YouTube'lara bakacağız. Gerizekalı YouTube'lar. Gerizekalı değil çok. Anlamı var da. Siz de benim videoma abone olun ha. Benim ha, abonem yok ha. Alt tarafı bir tane abone butonuna basacağız ya. Bu kadar ya. Bu kadar. Nasıl? Her neyse devam edebiliriz. Ee, ben bir tane video bulana kadar bekleyeceğim. Evet buldum. Kendisi Sessiz diye bir kanal. Öyle bir kanal niye var? Her neyse korkunç hikayeler anlatıyordu. Hadi bakalım.
Eskiden Dunkin' Donuts'ta gece vardiyasında çalışıyordum. Eğer Dunkin' Donuts'ı bilmiyorsanız kahve, kahvaltılık ürünler ve tabii ki donat satan bir donat zinciri.
Lan ya.
Yaklaşık bir ay kadar önce şubemizin yirmi dört saat çalışmasına karar kılınmıştı. Diğer şubelerin çoğu yirmi dört saat sipariş hallediyordu ama biz sadece dükkan içi sipariş yapıyorduk.
Ee, bu
Dürüst olacağım, bu saatlerde gelen yeni müşteri tiplerini görmek ilginçti. Tabii ki gece üçte bir kahve dükkanına oturup bir saat boyunca bir bardak kahve içmekten daha iyi yapacak bir şey olmayan hipsterlar ve gotiklerimiz vardı. Bazen çok çalışan stajyer iş adamları da oluyordu. Son dakikası kalmış sunumlarını bitirebilmek için canla başla uğraşıyorlardı.
Tamam.
Birkaç hafta önce yeni bir müşteriyle karşılaştım.
Oha, saat bile donattan.
Tarif etmesi bayağı zor.
Ben olsam o saati yerim.
Hiç sizi sebepsizce huzursuz eden biriyle tanıştınız mı?
Lan ben bu dükkanda çalışsam ee, bütün donatları yerim ya.
Şey, saat iki buçuk civarlarında uzun paltolu bir adam geldi. Yakalarını kaldırmıştı ve başında siyah bir bere vardı. İlk dikkatimi çeken şey şubemizde kimsenin olmayışıydı. Normalde bu saatlerde köşenin birinde gotikler sisteme küfür falan ederdi. Ama tüm dükkan boştu. Ben, bu adam ve arka odadaki müdürüm hariç. O da muhtemelen uyuyordu. Adam dükkana girince onu hırsız sandım. Muhtemelen soğuktan kaçıp bir bardak sıcak bir şey için yalvarmaya gelmişti.
Ya.
Ama sonra yüzünü gördüm. Bir deri bir kemikti. Ama yüzü tıraşlıydı. Yorgunmuş gibi gözlerinin altında morluklar vardı. Ama bayağı enerjik görünüyordu.
Oha.
Sonra tezgaha doğru yaklaştı.
Bu ne lan?
O an adamın ne kadar uzun olduğunu fark ettim. Kobe kadar uzundu. Ona ne sipariş etmek istediğini sordum.
Kobe mi? O ne lan?
Kendinden geçiyormuş gibi boş boş baktı. Daha yüksek sesle sorumu tekrarladım. Sadece tek bir kelime söyledi.
Kahve.
Espresso. Lan ben görüyorum.
Sonra adam eğildi ve gözlerime baktı. Yalnız olup olmadığımı sordu. Yalnız olmadığımı ve müdürün arka odada olduğunu söyledim. Sonra adam birkaç buruşuk kağıt para çıkarıp bana verdi ve kahvesini almadan kapıdan çıktı. Adam binadan çıkar çıkmaz etrafımdaki gergin atmosferin kalktığını hissettim. Dürüst olmak gerekirse ne diyeceğimi bilememiştim. Aceleyle arka odaya gittim ve müdüre bütün olanları anlattım.
Kim görüyor?
Müdür adam parasını almaya gelebilir diye parayı saklamamı söyledi. Ertesi gece her şey normale dönmüştü. Her zamanki müşteriler aynı yerlerine oturmuş kahvelerini yudumluyorlardı.
<laughs>
Yerleri temizleyip kendimi meşgul ederken dün gece yaşadığım diyaloğu düşünmeden duramıyordum. Tam o sırada ön camdan dışarıya baktım.
Arkanda.
Ve onu gördüm. Caddenin karşısında sokak lambasının altında dikiliyordu. Orada durup bana dik dik bakıyordu. Müdür tezgahta mı diye bakmak için arkamı döndüm. Ve yeniden baktığımda gitmişti. O an tedirgin hissetmeye başladım.
Yuh.
Orada çalıştığım son gece en kötüsüydü ve işten ayrılmamın sebebiydi. İşe gelmiştim ve benden önceki çalışanlara rahat bir nefes aldırmıştım. Tam o sırada müdürüm aradı ve ailevi sorunları olduğunu, birkaç saat gecikeceğini söyledi.
Evet tamam.
Üzülmüştüm ama yapabileceğim pek bir şey yoktu. Bu yüzden sadece tamam diyebildim. Kafamı dağıtabilmek için üç saat boyunca aynı rafları tekrar tekrar temizledikten sonra bir kez daha camdan dışarıya baktım.
Adam orada ölecek mi? Tekrar tekrar mı?
Gördüğüm şey kanımı dondurdu.
Ne? <laughs> Gerçek mi ya?
Adam camın diğer tarafında dikiliyordu. Vücudumu kaskatı kesen sinsi bir gülümsemeyle bana bakıyordu. Hemen telefonumu çıkarıp polisi aradım. Telefonum çalarken adam tuhaf bir şey yaptı. Gözlerini camdan ayırmadan cebinden bir telefon çıkardı. Onu dikkatle izledim. Telefona bile bakmadan bir şeyler yazıyordu. Tam o anda telefonum titredi. Bir mesaj gelmişti. Mesaj diyordu ki artık yalnız.
Anam. Evet arkadaşlar.
Gelmişti. Mesaj diyordu ki artık yalnız.
Evet arkadaşlar. Burada demesi gereken şey patronunuz yalnız kalmayın. Bu kadar. Lan, lan video niye gitti? Lan bu niye düştü? Lan bu niye?
Doğum gününü kutlamak için annemi ziyarete gitmiştim ve eve dönüyordum.
Evet şimdi böyle bir video var. Sahte insanların kasabasından geçişi.
Kendisi benden bir eyalet uzakta yaşıyor.
Bakalım ne olur. Eee kesin olacak adam. Vay be çocuklar.
<clears throat> Sahte kasabada şehir olabilir lan.
Yeteri kadar yanına gidemesem de imkan oldukça gitmeye çalışıyorum.
<laughs> Sahte kasaba diyorsa şehir olabilir veya ülke olabilir.
Annemin evinden saat dört civarı ayrıldım ve yaklaşık bir saat boyunca trafiğe yakalandım. Galiba tam yirmi dakika boyunca hareket bile etmeden öylece bekledim. Ardından navigasyonda yolun ilerisinde ciddi bir kazanın olduğu uyarısını gördüm. Şaşırmamıştım ama en azından bu rezalet trafiğin sebebini öğrenmiştim. Trafikte yavaş yavaş ilerlerken navigasyon o cırtlak sesiyle rotayı değiştirmemi önerdi.
Yap.
O anda bu cehennemden hallice yerden kurtulmak için her şeyi verirdim. O yüzden kabul ettim. Yan yola saptım ve navigasyon yeni bir rota belirledi.
Lan. Ee,
Yaklaşık on dakika sonra kendimi uçsuz bucaksız arazilerin ortasında buldum. Trafik yüzünden hala sinirliydim ama rahatlatıcı bir manzara eşliğinde hiç durmadan araba sürebilmek beni az da olsa yatıştırmıştı.
V mi? McDonald's? Ee.
Birkaç dakika sonra benzinin bitmek üzere olduğunu fark ettim ve sinirlerim iyice bozulmaya başladı.
Neredeyse ben. Ben niye sinirleniyorum?
Yol ayrımına geldiğimde solumda bir kasaba tabelası gördüm.
Lan.
Yol ayrımına geldiğimde solumda bir kasaba tabelası gördüm ve başka bir seçeneğim olmadığı için o yola girdim.
O arabanın markası neydi lan bu marka? Her neyse.
Kasaba o kadar ıssızdı ki şaşa kaldım.
Sonunda benzin
Girişteki küçük bir benzinlik, yakınlardaki bir postane ve yolun ilerisinde birkaç müstakil ev dışında hiçbir şey yoktu. Gün batımı yaklaşıyordu. Fazla düşünmemeye çalışarak benzinliğe park ettim. Arabadan indim ve pompanın üstündeki lütfen ödemeyi içeride yapın yazısını gördüm.
Okey. Şey.
İçeri girince kasadaki adamla göz göze geldik. Selam verdim ve dolapta bir şişe su aldım. Kasaya gidip suyu tezgaha koydum ve yirmi dolarlık benzin almak istediğimi söyledim.
Tamam.
Adam zoraki bir gülümsemeyle bana dik dik baktı. Kafasını salladı ve kasadaki birkaç düğmeye bastı. Sonra da yeniden o hareketsiz ifadesini takındı. Suyun ücretini sordum ama beni fark bile etmiyordu.
Kombi kar.
O yorgunlukla adamın üstüne gitmedim. Tezgaha yirmi dolar ve birkaç bozukluk bıraktım ve sonra da arabaya geri döndüm. Benzin doldururken kasadaki adamdan bile daha tuhaf bir şey fark ettim. Yolun ortasında bir kadın dikilmiş duruyordu.
E.
Depo dolana kadar kadını seyrettim ve orada ne bok yediğini anlamaya çalıştım.
<laughs>
Ardından kadına yaklaştım ve "İyi misiniz?" diye sordum. Kadın cevap verdi.
Tabii ki.
Tabii ki.
Orada mutluyuz.
Burada mutluyum.
İşte tam o sırada gitmem gerektiğine karar verdim. Benzinim dolduğu için değil. Kasaba yolunda ilerledikçe daha fazla şey dikkatimi çekmeye başladı. Postanenin önünde dikilmiş bekleyen dört kişi vardı.
on iki on iki mi?
Postanede çalışan bir arkadaşımdan biliyorum.
Hiç, hiç çalışmıyor ki.
Bu saatlerde postane açık olmaz. Yani ya bu postane farklıydı ya da o insanlar kapalı bir binaya girmek için sırada bekliyordu. Ondan sonra evlerin önünden geçtim. Bir adam ön bahçesindeki yaprakları tırmıklıyordu ama sorun şu ki hiç yaprak yoktu. Adamın karşısındaki evin bahçesinde de iki çocuk vardı ve küçük bir tahterevalliye binmişlerdi.
Ben çıkıyorum buradan. Alttan.
Ama dengede duruyor ve birbirlerine öylece bakıyorlardı.
Küçük.
Kımıldamıyorlardı.
Yani. Ee, e, ne yapacaklar?
Bu tuhaf kasabadan bir an önce uzaklaşmak için hızımı arttırdım. Ancak dikiz aynasına polis ışıklarını görünce pişman oldum.
Hı.
Oflayıp puflayarak arabayı kenara çektim. Polis yavaşça kapıya yaklaştı ve öylece dikildi.
Hı.
Daha önce polis tarafından durdurulmuştum ve bildiğim kadarıyla polisin talimatlarını dinlemem gerekiyordu. Camı açtım ve bir sorun mu var diye sordum.
Sessiz kalma hakkına sahipsin.
Şaşkın gözlerle polise bakıp tutuklandım mı diye sordum ve dedi ki,
Araba sürmek yasak beyefendi.
E sen de araba sürüyorsun. Geri zekalı.
ardından eğildi. Az kalsın kafasını camdan içeriye sokuyordu.
İyi günler.
Olanları anlamaya çalışırken etrafıma baktım ve herkesin bana baktığını fark ettim. Temiz bahçesini temizleyen adam, o iki çocuk, herkes arabama bakıyordu.
E,
Benzinliğin oradaki sokakta dikilen kadın da şey, hala dikiliyordu ama tam karşımda.
sokakta mı? Ya koluna ne olmuş lan? Kolu bir yamulmuş sanki.
Kesinlikle kendisine ait olmayan kapkalın bir sesle dedi ki, "Bize katıl."
Lan çarp kadına, yürü git ya.
Hayatımda bir kez olsun gaz pedalına bu kadar sert basmamıştım. Lastiklerin gıcırdama sesi yolları inletiyordu. Arazileri yeniden görene dek ayağımı gazdan çekmedim. Otoyola çıktığımda tam anlamıyla yüreğime su serpilmişti. Eve varana dek otoyoldan başka bir yere sapmadım. Eve geldiğimde tüm o garip insanları düşünmeden duramıyordum. İnsan gibi görünüyorlardı ama davranışları öyle değildi.
Sana ne? Bu arada videoyu ben kesmiyorum. Kendisi kesiyor ya.
Eminim bu hikaye hepinizin kafasını karıştırmıştır ama inanın benimkini de karıştırıyor.
Evet, benim de.
O insanların kim olduklarından, hatta ne olduklarından emin değilim.
Ama galiba seneye anneme yalnızca doğum günü kartı yollayacağım.